Ah, sıra sende 4. Unutmuşum. Efe 12. Babası ise 45 yaşındadır. Efe babasının yaşının 3'te 1'ine geldiğinde babası kaç yaşında olacaktır? Babası çok yaşlı olacaktır. Hala soru çözüyor olacaktır mı? Yok ya, daha ben 45 yaşına geldiğimde çalışırım. Daha çok soru çözeriz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar burada yapmanızı istediğim bir şey neydi? Şuraya Efe, şuraya babası yazmak. Bunu bir görselleştirelim. Kafandan yapıyorsan işlem kullanmadan, yok hocam ben böyle yapıyorum diyorsan sen bilirsin. Ama anlamadığın zaman baştan bir tekrar edeyim diyorsan temelinde bunları lütfen yap. Bir verilen bilgileri yazalım arkadaşlar. Efe 12 yaşında, babası 45 yaşında. Efe babasının yaşının 3'te 1'ine geldiğinde, 45'in 3'te 1'i. Şimdi bana 45'i 3'e böldürmeyin. 45'in 3'te 1'i nedir arkadaşlar? Tabii ki 15. Yani şu Efe 15 yaşına gelecek. Gelsin. Bu Efe kaç yaşına gelir? Pardon, kaç yaş geçer 15 yaşına gelmesi için? Tabii ki aradan 3 yıl geçti. Babamız da 3 yıl büyüsün. Büyüsün, bırakın büyüsün o da. O da büyüyecek. Kaç yaşında olacak arkadaşlar? 3 ile toplarsam tabii ki 48 yaşına gelecek. Biz buna 50'ye merdiven dayama deriz arkadaşlar. 50'ye geldim, çok yaşlandım, emekli olmam lazım artık. Arkadaşlar doğru cevabım da Bursa şıkkıymış. Hemen senin soruna da bir bakalım arkadaşlar. Diyecektim ki bu senin sorunmuş. Demek ki arkadaşlar ben 48 yaşına gelip yaşlanmışım. Sıra kimde ya? Allah Allah, ortalık karıştı. Yani en azından bende karıştı. Evet arkadaşlar, doğru cevabım Bursa şıkkıymış. Hemen bir sonraki soruyla ben eğer yaşlanmazsam bir sonraki soruya geçebilirsem görüşürüz. Takipte kal, abone ol. Bak yaşlanıyorum, yaşlanıyorum, abone ol. Hadi görüşürüz.